Elindeki yemek bulaşığını yıkamadan yatan kimse, eğer gece başına bir iş gelir ise bu durumda hatasını başkasında değil kendisinde arasın.
Günlük yaşantımız içinde el yıkamak hem kişinin kendi sağlığının hem de toplum sağlığının korunması açısından oldukça önemlidir.
Hastalık yapan mikroorganizmalar kişiden kişiye en çok el yoluyla bulaşmaktadır.
Bol su ve sabunla yapılan iyi bir el yıkama işlemi grip, nezle gibi birçok bulaşıcı hastalıktan korunmamızı sağlar.
Ellerimizi özellikle dişlerimizi fırçalamadan önce,
Yemeklerden önce ve yemeklerden sonra.
Tuvalete girmeden önce ve tuvaletten çıktıktan sonra.
Hapşurduktan ve öksürdükten sonra.
Çöplere dokunduktan sonra.
Dışarıdan eve geldikten sonra.
Kedi, köpek ve tüm diğer hayvanlarla temasa geçtikten sonra yıkamalıyız.